Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin Haziran'ından yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ee, Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Haziran ve Poyraz karakterlerini canlandırıyorlar. Haziran ve Poyraz karakterleri sosyal medyada birbirlerine en çok yakıştıran çiftler arasındadır. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.